doksan üç Harbi'ni Ruslara karşı kaybetmiş olsak da kaybettiğimiz sadece bir savaş olmayacaktı. Bir imparatorluğun özgürlüğü ve şerefi de kaybedilme noktasına gitmek üzereydi. bin yetmiş birde Malazgirt ile Anadolu'ya giren Türkler artık Malazgirt ve Doğu Anadolu bölgesinde kurulmak istenen Büyük Ermeni Devleti ile karşı karşıyaydı. Sultan Abdülhamid'in doğuda bir Ermeni devleti kurulmasındansa başımın kesilmesini tercih ederim demesi bize Osmanlı için doğunun bir şeref meselesi yapıldığını gösterir. Sultan Ermenilere karşı çok akıllıca bir ordu kurmuştu. Hamidiye alayları. Peki tüm bu olaylar nasıl başlamıştı? Ermeniler milleti sadıkadan isyancı millete nasıl dönüşmüştü? Hamidiye alayları nasıl kurulmuştu? Berlin Antlaşması'nın altmış birinci maddesi Ermenilerin hakları ve korunmasını içeren bir maddeydi. Büyük güçler önce Balkanlardaki halkları özgürlüğüne kavuşturmayı hedeflemiş ve istediklerini de almışlardı. Sıra hasta adamın doğusuna gelmişti. Ermenilerin de daha özgür yaşamaları gerekiyordu. Hayat koşullarının iyileştirilmesi gerekliydi. İşte altmış birinci madde tam da bunları hedefleyen bir maddeydi. Sadece daha adil bir yaşam değil, gizliden gizliye bir devlet vaadi de vardı. Ruslar özgür bir Ermeni devleti kurulma fikrine karşıydılar. Bunun nedeni Bulgaristan'da yaşadıklarıydı. Bulgarlar kendi hakları ve özgürlükleri için Rusları basitçe kullanmışlardı ve istediklerini de almışlardı. Ayrıca yeni Hristiyan devletlerinin kurulması bu devletlerin batıda yeni müttefiklere sahip olması da demekti. Rusya, Osmanlı'nın Balkanlarını almak istemişti ama hemen yanı başına Osmanlı'dan daha güçlü İngilizlerin gelmesinden de kesinlikle hoşnut olmayacaktı. Bu yüzden Ermenilerin daha iyi koşullara sahip olmalarını istiyorlar ama bir devlete sahip olmalarını istemiyorlardı. Ermeni devleti uzun dönemde sadece İngilizlerin işine yarardı. O dönemde Ermenilerin çoğunun düşüncesi sadece daha iyi haklara sahip olmaktı. Ruslara bağlanmak veya özgür bir devlete sahip olmak radikal Ermenilerin fikirleriydi. Büyük güçlerin zamanla isyanlara destek olması, yalan haberler ve türlü entrikalar ile günden güne Ermenileri daha da radikal hale getirdiler. Akabinde Anadolu'nun türlü yerlerinde isyanlar çıktı. Payitahta saldırılar düzenlendi. Bu saldırılardan biri bin sekiz yüz doksan altı yılında Osmanlı Bankası'nı hedef almıştı. Olay o kadar büyüktü ki Ermenilerin kendi başlarına planladıkları terör olayı istedikleri gibi gitmemişti. Çıkarlarına karşı gelen bu olayı büyük güçler kınamıştı. Olayın ardından payitahta Ermeni ahaliye karşı saldırılar artmış, yaralanma ve öldürülme haberleri saraya ulaşmıştı.
Osmanlı Bankası idarecilerinden Louis Rambert İstanbul'da yedi bin ölü olduğunu belirtir. Anadolu'da da durum farksızdı. Hatta daha da acımasızdı. İki tarafta örgütlenip birbirine saldırıyordu. Buraya kadar Ermenilerin nasıl isyancı bir millete dönüştüğünü anlıyoruz. Sultan Abdülhamid günden güne artan Ermeni isyanlarına karşı doğuda göçebe olarak yaşayan Kürtlere başvurmuştu. Sultanın planı doğuda bir Ermeni devleti kurulmasına engel olacak bir sistemin kurulması, doğuda merkezi otoritenin artırılması, Ruslara karşı gerilla savaşları düzenleyebilecek birlikler kurabilmek ve aşiretlerden askeri olarak yarar sağlamaktı. İlk olarak aşiretlerden yarar sağlama fikri sultana Müşir Zeki Paşa tarafından iletilmişti. Sultanın da planlarına uyan bu fikir Müşir Zeki Paşa idaresi altında bin sekiz yüz doksan bir yılında Hamidiye Alayları adıyla kuruldu. bin sekiz yüz doksan bir kuruluş nizamnamesinde alayların dört bölükten az, altı bölükten fazla olmaması, beş yüz on iki ila bin yüz elli iki kişi arasında kurulması, alay kurmak için aşiretlerin kesinlikle birleşmemesi, her alaydan iki çavuş, Orduyu Hümayun'da iki yıl eğitim alıp iki senede başka bir yerde orduya hizmet ettikten sonra alaylarına geri dönmesi, her alaydan bir çocuk seçilip süvari mektebinde eğitim alıp teğmen rütbesiyle alayına geri gönderilmesi. Hamidiye alaylarına mensup askerlerin kıyafetleri, hayvanları ve er takımları kendileri tarafından sağlanacak, tüfek, cephane ve sancak devlet tarafından sağlanacaktı. Alayların etnisitesi Türk, Kürt ve Araplardan ve daha birçok azınlık Müslüman gruptan oluşturulması da nizamnamede yer almaktaydı. Buradan alayların sadece Kürtlerden oluşmadığı, daha birçok Müslüman etnik grubunda alaylarda görev aldığını görmekteyiz. Nizamnamede böyle yazsa da sahada alayların çoğunluğu Kürtlerden oluşacaktı. Alayların subay kadrosu da alaylardan eğitim için İstanbul'a götürülen veya yine İstanbul'da eğitim alan aşiret reisi çocuklarından oluşacaktı. Alayların kurulması ile birçok aşiret reisi İstanbul'a gelerek sultanı ziyaret etmiş ve bağlılıklarını bildirmişlerdi. Aşiret reisleri alaylarda görev alıp sultanın gözünde önem kazanacaklardı ve hilafete hizmet ettikleri için de ayrı bir heyecan duyuyorlardı. Ekonomik olarak da sultan alaylara hizmet eden aşiretlerin bazı vergilerden muaf olduğunu açıklamıştı. Aşiretler zaten çok da bir vergi vermiyorlardı. Bu kanun her iki taraf için de kazan kazandı. Aşiretler zaten vermedikleri ya da çok az verdikleri vergiden resmi olarak da kurtulmuşlardı. Sultan da zaten vergi vermeyen aşiretlerin vergi yükümlülüğünü kaldırması, aşiretlerin alaylara katılmasını popülerleştirmişti. Ayrıca vergi vermeseler de sultan birkaç sene içinde sayıları yirmi beş binlere varacak bir orduya sahip olmuştu. Aşiretler birbirleriyle yarışıyor, Hamidiye alaylarına katılmak için can atıyorlardı. Alay kuran aşiretler diğer aşiretlerden bir adım öne geçmiş oluyordu. Çünkü sultanın gözünde meşru idiler ve ekonomik olarak da artık daha rahattılar. Sultan alay sahibi aşiret reislerine rütbeler ve nişanlar veriyordu. Bu alay kurma yarışı bazen aşiretler arası kavgalara sebep oluyordu. Aslında hangi aşiretlerin alay kuracağı sultana olan yakınlıkları ve en önemlisi Zeki Paşa'yla aralarındaki ilişkiydi. Alaylara katılım isteğini daha iyi anlamak için Mardin sancağına bağlı Havvas Hümayun Aşireti Reisi'nin yazdığı dilekçeyi okuyacağız. Daha iyi anlamak için dili günümüz Türkçesi ile sadeleştirmiş bulunmaktayız.
Kemterli Mardin sancağına bağlı Havvas-ı Hümayun adıyla bilinen ve sakin olduğumuz köyler Mardin çölünün girişinde bulunmakta olup Hamidiye alaylarına mensup Kiki Haçan, Kiki Çakan, Milli ve Dokuri aşiretlerinin köyleriyle iç içedir. Adı geçen aşiretlerle karışık yaşamakta ve onların yaşayış tarzına benzer bir hayat sürdürmekteyiz. Nüfusumuz Hamidiye Askeri Birliği'nin kurulmasından hemen önce Mardin'den gelen heyetin sözlerini dinleyerek ve hükümetin her emrine olan itaatimizi yazmıştık. Hatta bu konuda adı geçen aşiretlerden önce davranmış bulunmaktayız. Ancak Hamidiye birliklerine onları önce kabul ederek şereflendirdiniz. Aşiretimiz ise bu şereften mahrum bırakılmıştır. Halbuki aşiretimiz öteden beri Havvas-ı Hümayun adıyla bilinmekte ve diğer aşiretlere göre sadık ve itaatkar bir yapıya sahiptir. Bu nedenle Hamidiye Teşkilatı'na katılmayı arzu ediyoruz. Her zaman herkesten önce padişahımız ve devletimiz için canımızı ve malımızı feda etmeye hazırız. Bizim gibi bir aşiretin Hamidiye alayına kabul edilmesi halinde sadece arzu edilen asayiş ve güvenlik sağlamakla kalmayacak, tarla ve bahçe ziraatimizde de artacağı aşikardır. Ayrıca Emirül Mümin Efendimiz Hazretlerine olan bağımlılığımız ve itaatimiz de açıkça ispat edilmiş olacaktır. İşte bir aşiret reisinin ağzından yazılmış bir dilekçe. Aşiretlerin ne kadar istekli olduğunu görmekteyiz. Ama alay kurma önceliğindeki eşitsizlikten de hoşnut değiller. Alay kurma izinleri az önce de anlattığımız gibi Zeki Paşa ile olan ilişkilerine bağlıydı. Alay katılımlarında gönüllülük esas alınmakta, katiyen zorlama bulunmamaktaydı. Alaylar doğrudan dördüncü Ordu'ya bağlıydılar. dördüncü Ordu Kumandanı Müşir Zeki Paşa idaresi altındaydılar. Doğrudan orduya bağlı alaylar kendi kafalarına göre bazı işlere girişmişler, yerel otoriteleri dinlememişlerdi. İleride valiler bu aşiretler yüzünden otorite eksikliği çekecek, alaylar ve valiler arasında sorunlar çıkacaktı. bin sekiz yüz doksan beş senesinde alay sayıları elli altıya çıkmış, bu da aşağı yukarı asker sayısını kırk bin civarında yapmıştı. Ermeniler ve Avrupalı politik destekçileri Anadolu'da yaşayan Ermeni Kürt geriliminden Hamidiye alaylarını sorumlu tutuyorlardı. Bu olayların devamında değişen politikalar çerçevesinde Hamidiye alaylarına yeni bir nizamname getirildi. Bu nizamnamede dikkat çeken kısımlar alayların barış zamanında aşiretler arasındaki kavgaların şiddetle cezalandırılacağı, alaylardan hizmet sırasında gazi olanların kendilerine, ölenlerin ailelerine maaş bağlanacağı, atını kaybedenlere at verileceği, diplomalı subaylara da emeklilik hakkı tanınması gibi alaylara bir dizi yenilik getirildi. Bu nizamnamede asıl olarak getirilen yeni politika eğitim olacaktı. Halihazırda yürürlükte olan eğitim politikaları geliştirilecek, aşiretlerden daha çok öğrenci kabul edilecek ve eğitimleri devlet tarafından karşılanacaktı.
Ayrıca bu çocukların eğitimi için aşiret mektepleri de kurulmuştu. Bu eğitim politikaları aşiretler tarafından da benimsenmiş, daha sonrasında bu çocuklar Birinci Dünya Savaşı'nda ve İstiklal Savaşı'nda görevler almış, orduya ve Hamidiye alaylarına hizmet etmişlerdir. Alaylar Ermenilere karşı etkili olsalar da ordu disiplininden eksiktiler. İstenilen ordu seviyesinde değildiler. Müşir Zeki Paşa da bu durumu kabul etmiş ve nedenlerinin yazdığı bir belgeyi sultana sunmuştur. Alayların yedi livaya ayrılmasına karar verilmiş, bu sistem ile alayların daha disiplinli ve yönetilmesinin de daha kolaylaştırılması planlanmıştır. Livalar sırasıyla Karakilise, Hınıs, Malazgirt, Erciş, Başkale, Mardin ve Urfa olarak oluşturulmuştur. Yine de istenilen disiplin seviyesine Hamidiye alaylarında ulaşılamamıştır. İkinci Abdülhamid'in son yıllarında alaylar padişaha bağlılıklarını sürdürmekteydiler. Hala halife için görev almak büyük bir şeref ve onurdu. Nitekim Hamidiye alayları Ermenilerin örgütlemesine engel olmuş ve doğuda bir devlet kurulmasına mani olmuşlardır. İstenilen seviyede olmasalar da sultanın doğudaki planı Hamidiye alayları özelinde başarılı olmuştur. Kürt aşiretler kontrol altına alınmış ve devlet gözünde meşruluk kazanmışlardır. Sultan Hamid'in saltanatından sonra da bu alaylar isimleri aşiret alayları olarak değiştirilmiş olsa da devlete bağlılıklarını ve hizmetlerini sürdürmüşlerdir. Urfa'da bulunan Karakeçili aşireti ile Viranşehir'deki Milli aşireti gönüllü olarak Balkan Savaşları'na üç alayla katılmışlardır. Hatta Osmanlı'nın son dönemi Birinci Dünya Harbi'nde Doğu cephesinde milli mücadelede de Ermenilere karşı etkili olmuşlardır. Sonuç olarak Sultan Hamid'in Hamidiye alayları Doğu'da başarılı olmuş ve bir Ermeni devleti kurulması planlarını çökertmiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız seviniriz. Sağlıcakla kalın, tarihle kalın, iyi günler.